CAS CVP 280 vakum makinesi 10 metreküp Valeo marka sessiz çalışan bir pompaya sahip. Özetle anlatacak olursak vakumun içinde yedek malzemeleri çıkıyor bu şekilde. Yağ, kapak contası, teflonu, rezistansı, yağdanlığı, kullanım kılavuzu. Yükseltme aparatı mevcut. Bu şekilde kolay sökülebilir. 28 santim bir çenesi mevcut. Yapıştırma çenesi. Makine yandaki şartelden açıyorsunuz. Ayarları özet geçecek olursak sete bastığınız zaman ilk vakum süresi geliyor. Vakum süresini vakumlayacağınız ürünün yoğunluğuna göre belirliyorsunuz. Yumuşak bir ürünse süreyi yüksek tutuyorsunuz ok tuşlarıyla. Sert bir ürünse süreyi düşük tutuyorsunuz. Sete basıyorsunuz, gaz. Gaz pasif olacak. Aktif yapmıyorsunuz çünkü gaz kiti yok cihazda. Sealing yapıştırma, şuradaki çenenin ısısı. Cooling de aynı şekilde soğutma. Buradaki çenenin soğutması. Bu ayarları yaptıktan sonra cihaz aktif kullanabiliyorsunuz. Şöyle. Makine sessiz bir şekilde çalışıyor. Vakum işlemi tamamladıktan sonra kapak kendi açılıyor. Ve bu şekilde taş gibi sert bir şekilde vakumunu yapmış oluyor. Şuradaki poşet şeridi de yapıştırma şeridinde geniş bir şekilde yaptığı için kolay kolay salma olmuyor.